Mersin'de kısıtlamaya rağmen gençler sulama kanallarına giderek serinlemeye çalıştı. Nem oranının yaklaşık yüzde elli hissedilen hava sıcaklığının otuz iki dereceyi bulduğu Tarsus ilçesinde sıcaktan bunalan çocuklar kendilerini mahalle aralarından geçen sulama kanalına atıyor. Tehlikeye aldırmayan çocuklar kendilerini kanalda akan soğuk suya bırakarak tehlikeli eğlenceyi keyifli hale getirmeye çalışıyor. Kısıtlama olmasına rağmen sulama kanalında serinlemeye çalışan çocuklar her şeye rağmen yüzmenin tadını çıkardıklarını söylediler. Kentin değişik semtlerinden ve köylerden geçen sulama kanallarında yüzerek serinlemek istediklerini belirten gençler iyi yüzme bildiklerini, sulama kanalının derin ve tehlikeli olmadığını öne sürdüler.